Merhaba arkadaşlar, Feleğin Çemberi kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere 99 depremini anlatacağım. 99 depremi, Marmara 99, yani 1999 depremini. 16 yaşındaydım ben 99 depreminde. O gece saat 2.30'a kadar dışarıda arkadaşlarımla birlikte vakit geçirdim. 2.30 civarında eve geldim. Şunu söyleyeyim yalnız. Hava öyle bir bunaltıcıydı ki anlatamam size. Yani gece saat 2.30 nefes alamıyorsunuz. Yani bunaltıcı bir nemli hava var. Zaten bizim buranın havası nemlidir. İş organize sanayi bölgesi olduğu için zaten nemli bir hava var ama daha baskın bir hava var. Yani farklı bir bunaltıcı hava vardı. Ve gökyüzü kıpkırmızıydı. Sanki kızıl vurmuş gökyüzüne. Yani böyle bir ışık vurmuş, kıpkırmızıydı. Ağustos ayı gökyüzü kıpkırmızı. Tabii anlayamıyorsun, bilemiyorsun bunların ne olduğunu. Normal doğa olayı olarak görüyorsun. 2.30'da eve geldim. Geldikten sonra o dönemde köydeydi babamlar falan. Annem vardı sadece evde. Annem de ameliyatlıydı bacağından. Yeni ameliyat olmuştu. İşte geldim, söyleme sahip duş falan aldım. İşte saat 3'e çeyrek kala falan yatağa uzandım. Annem dedi ki ben dedi çok korkuyorum. Hani dedi bu gece benimle yatsana. Tamam anne dedim, onun yanına gittim. Ondan sonra böyle bir aradan 10 dakika falan geçti geçmedi. Zaten 3 civarı, 3'ü 5 geç olduydu. Ondan sonra arkadaşlar nasıl söyleyeyim size? Öncesinde bir kulakları sağır edercesine, hani o gök gürültüsü var ya, o gök gürültüsünün yani size anlatamam, kat kat fazlasında yerin altından gelen bir ses, kulakları sağır edercesine bir sallantı başladı ve biz hemen annemle birlikte kelime-i şehadet getirerek bağıra bağıra kelime-i şehadet getiriyoruz. Ben o anda kıyametin koptuğunu zannettim. Yani dedim ki tamam, kıyamet kopuyor. Ondan sonra tabii 45 saniye sürdü. 45 saniye sonra Durduk. Hani biz kıyamet kopuyor zannediyoruz. Hani ne olduğunu bilmiyoruz, ne olduğunu farkında değiliz daha doğrusu. Hemen işte evin içinde biraz durduk. Yan tarafta o zaman rahmetli abim oturuyordu. Hadi dedik ki gidelim onun yanına. Öleceksek orada ölelim, hep beraber ölelim falan. Yani mantığa bakın o zaman ki. Ki ortada çıktık dışarıya. Zaten dışarısı ana baba günü olmuş. İnsanları göreceksiniz. Kelime-i şehadet getirerek Allah, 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 Allah diye bağırıyorlar. Ya işte biz Rabbimin aciz kulları, başımıza bir iş geldi mi Allah, Allah, Allah diye bağırırız. Allah deriz, Allah'tan yardım isteriz. Oysa ki her zaman Allah, Allah dememiz lazım değil mi? Neyse konumuza devam edelim. Dışarısı ana baba günü. Millet bağırıyor, çığlık atıyor. Tabii o anda depremin farkında olan insanlar bunun bir deprem olduğunu bağırarak söylüyor ve boş bir alana kaçılmasını söylüyor. O anda da mahallede bizim büyük bir çayırlık vardı. Yukarı tarafta hemen. Herkes oraya doğru yığıldı. O anda işte bir toz bulutu kapladı ortalığı. Hani bir toz bulutu gece de olsa bunun yani burnunuza kokusu geliyor ve o havadaki kıpkırmızı ışık yok olmuştu. Yani zifiri bir karanlığa bürünmüştü ortalık. İşte arabalar bir araya geldi, ışıklarını yaktı falan. Baktık ki etrafta yıkılan binalar var. Yani şaşırmıştım açıkçası ben gördüğümde. Ondan sonra gün ışımaya başladı. Yani tabii o gece sabaha kadar sallandık çayırı. Ondan sonra gün ışıdığında aslında ortalığın vahim görüntüsü ve ortalığın can pazarına döndüğünü çok net bir şekilde gördük. O bildiğimiz komşularımızın binalarının hepsi yıkılmış ve hala daha sesler geliyordu. O gelen seslerde arkadaşlar, o gelen seslerde yani şöyle söyleyeyim sizlere, uğultular, ondan sonra işte yardım sesleri, enkaz altından geliyor bunlar. Ondan sonra tabii hemen bizim milletimiz biliyorsunuz yardımsever bir millet. Yardımlar başladı. İşte herkes koştu enkazlara yardım etmeye başladı.
Yani herkes bir şekilde yardım ediyordu. İşte gittik. Çalışmalara başladık. Her ses gelen yerde enkaz çalışmalarında 16 yaşındaki bir çocuğun gücü ne olabilirse ben de kendi gücümle işte katıldım. Yani gördüğüm cesetler falan vardı. Bahsetmek istemiyorum. Çünkü izleyen komşularım olabilir bu videoları. Onlara tekrar o anları anlatmak istemem. Yaşatmak istemem. Ama korkunç manzaralar vardı. Korkunç şekilde cesetler görmüştüm. Ondan sonra arkadaşlar enkaz çalışmaları devam ederken zaten bir de şöyle bir olay oldu. Yani bu enkazlardaki çalışmalara iş makineleri katıldı. İş makinelerinin bilinçsiz şekilde katılması, yani bilinçsiz şekilde çalışması bana göre, tabii ki o zamanki toplumda konuşulanlara göre çoğu insanın canına mal olmuştu. Ondan sonra aynı gün Tüpraş yangını başladı arkadaşlar. Enkaz altından hala sesler geliyor. Enkaz altında olan insanlar var. Çalışmalar devam ediyor. Jandarma, polis, yani düşünün jandarma şehre inmiş. Polis şehirde yine anonslar geçiyor. Acil bir şekilde şehrin terk edilmesi yönünde anonslar yapılıyor. Ama bırakıp gidemiyorsunuz. Enkaz altından gelen sesler var. Yani o enkaz altından gelen seslere bir şekilde ulaşmanız gerekiyor. İşte ne bileyim yani oradaki enkaz altındaki kişiler sizden su istiyor. İşte koşuyorsun, su taşıyorsun. Aşağı atılan suların haddi var, hesabı yok. Tabii şokta olan enkaz altındaki insanlar var. Yani gidemiyorsun bir yere. Ama bu anonslar sıklaşmaya başladı. Tüpraş'taki yangın da sürekli patlamalar olmaya başlamıştı o gün. Yani Rabbimin hikmeti, aynı gece depremin gecesinin sabahı Tüpraş yangını. Ondan sonra mecbur bir şekilde jandarma son kez anonslar geçerek şehrin boşaltılmadığı takdirde şehre zor kullanılacağı ve bir an önce uzak bölgeye, yani dağlık bölgeye kaçılması anons ediliyordu. Mecbur olarak insanlar enkaz altında sevdiklerini ve sevdiklerimizi bırakarak dağlara akın etmeye başladık. O kimsesiz, ıssız dağlar göreceksiniz bir şehre dönüşmüştü. İnsanlar işte kimisi evinden alabildiyse çarşafını, onu bunu almış. İşte çimlerin üzerine salmış. Beşik gibi sallanıyoruz arkadaşlar. Yani sürekli sallanıyoruz, dağdayız. Tüpraş yangınından uzak bir mesafedeyiz.
Tabii dağdasınız. Yaşam durmuş. Telefonlar çekmiyor. Ortalık can pazarı, birbirinden haber alamayan aileler, birbirinden haber alamayan, sevdiğinden haber alamayan insanlar, dağda birbirini kaybetmiş aileler, niceleri neler var. Ondan sonra biz oradan dağdan bizim komşumuz vardı. Onlarla birlikte çıkmıştık. Onların köyüne gittik. Dağın daha ilerisinde. 3 gün orada kaldık. Orada tabii biraz daha hani açlık çekmedik diyebilirim. Allah razı olsun. Hala daha duacısıyız onların. Köy halkı yani gelenlere yardımcı çok olmuştu o dönem. Ama tabii dediğim gibi her insan gelememişti. Çoğu insan ilk çıktığımız bölgede kalmıştı. O bölgede yardım tırları zamanla daha sonrasından gelmeye başlamıştı. Ondan sonra yangın sanırım 1,5 gün falan sürmüştü. 3 gün sonra biz şehre iniş sağladık. Yani olduğumuz bölgelere. Geldikten sonra ortalıktaki can pazarı, ortalıktaki arkadaşlar ceset kokuları, canlarını yitiren o insanların cesetlerinin kokuları, şehirde hissediyorsunuz o kokuları çok net bir şekilde. Ve bu sefer zaten yapacak bir şey kalmamış. İş makineleriyle cesetler çıkartıldı. Nice aileler, nice aileler bir arada kaçmak üzereyken yakalanmış, o şekilde çıkartıldı. Ondan sonra tabii yardımlar gelmeye başladı. Gelen yardımlar arkadaşlar yağmalandı. Yağmalamayan, yani kimler yağmaladıysa o zaman yönetimdeki 99 senesinde, yani Rabbim hesabını sorsun. Çünkü çok açlık, sefalet çektiğimiz bir dönem oldu. Dediğim gibi insanların çoğu iş makinelerinin bilinçsiz girmesi ve tüpraş yangınının başlaması üzerine hayatlarını kaybetmişlerdi. Sonra çadırlar kurmaya başladık. Çadırlarda hayatımızı devam ettirmeye başladık. Bu gördüğünüz binalar, yani şu etraf komple, tamam mı arkadaşlar? Burası batak bir bölgeydi. Burayı o zaman devlet prefabrik yaptı. Depremzedeler için. Ve o zaman çok yüksek can kaybı olmasına rağmen maalesef afet bölgesi ilan etmemişlerdi. Herhalde bunun sebebi de afet bölgesi ilan edilseydi tüm vergi borçlarının silinmesi, işte yani bilmiyorum, o zamanki devletin bazı haklara sahip olmasıydı Marmara bölgesinin. Bunu yapmadılar. Bunun da Rabbim inşallah hesabını sorsun.
Ondan sonra çadır hayatı başladı. Biz prefabriklere gelmedik. Olduğumuz evin boş alanlarındaki çimenlerde çadırlar kurarak hayatımızı devam ettirdik. Bir ay gibi bir süre evlere girmedik. Elektrik, su bunlar yoktu zaten. Elektrik, su tabii uzun bir süre sonra geldi bunların hepsi. Ondan sonra hayat durmuş vaziyette. Tabii depremden sonra hani o bir aylık süreçte konuşuyoruz işte, konuşulanlar var, duyuyoruz ki bunlar doğrudur. Rabbimin Hızır Aleyhisselamlarına inanıyoruz değil mi? Evet, Rabbimin Hızır Aleyhisselamları o gün, o gece gerçekten iyi insanların yanlarındaydı. Hatta bir çocuk 5 gün sonra enkaz altından çıkartılmıştı. Kız çocuğuydu. Çok iyi hatırlıyorum. Televizyonda izlemiştim. Ona enkaz altında yaşlı bir amcanın su verdiğini ve sürekli yanında olduğunu söylemişti. Onlar Rabbimin Hızır Aleyhisselamlarıydı bizlere göre. O gece çok mucize, yani mucizeler olmuştu. Kör bir gencin Gölcük'te olmuş olduğunu söylediler bu olayın. Gölcük'te kör bir gencin 3. kattan aşağı bir yaşlı adam tarafından indirildiği ve sonra adamla konuştuğunda kim olduğunu sorduğunda adam bunlar daha iyi günler, çok büyük felaketler göreceksiniz dediğini duymuştuk. Dediğim gibi çok mucizeler olmuştu. Ama her ne olursa olsun çok büyük bir deprem yaşamıştık ve çok korkunç bir andı. Ortalık can pazarı, nice insanlar canlarını kaybettiler. Nice insanlar aileleriyle birlikte enkaz altında maalesef hayatlarını kaybettiler. Türkiye deprem bölgesine, yani deprem bölgesi riskli bir bölge. Zaten ondan sonra 99 depreminden hemen sonra herhalde bir 6-7 ay mı, o kadar zaman da geçmedi, Düzce depremi oldu. Ondan sonra zaten Van depremi, Erzincan depremi, deprem bir şekilde hala daha depremler oluyor ama en büyük deprem 99 depremiydi. Yerle bir olmuştu Marmara bölgesi. Yerle bir olmuştu. İnsanlar hele Gölcük tarafında cesetleri denizin altında çıkartılmıştı. Çünkü denizi bu şekilde ittiği için çoğu binayı yutmuş, suların altına almıştı. Suların altından çıkartıldı çoğu kişinin cesetleri. Yani böyleydi arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç bir dönem, çok büyük bir depremdi. Türkiye'deki en büyük depremdi diyebilirim.
Ne diyelim, Rabbim bizleri tüm depremlerden, felaketlerden, kazalardan, belalardan inşallah korusun. Rabbim tekrarını yaşatmasın. Rabbim depremde hayatlarını kaybeden tüm insanların mekanlarını cennet, makamlarını ali eylesin diyorum. Onlar sessiz sedasız bir şekilde ne olduğunu anlayamadan bu hayata veda ettiler. Mekanları cennet olsun inşallah. İnşallah Rabbim bir daha o günleri bize yaşatmaz diyorum. Depreme karşı her zaman önlemlerimizi almalıyız. Uzmanların bize depremde ne yapmamız gerektiğini söylüyorsa onları hep aklımızda bulundurmalıyız. Çünkü Rabbimden gelecek her şeye hazırlıklı olmalıyız. Onun için arkadaşlar her şeye hazırlıklı olacağız. Her şeye kendimizi odaklamamız lazım ki gücümüzü kaybetmeyelim diyorum ve videomun sonuna gelmeden önce kanalıma abone olarak destek verirseniz çok memnun olurum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim bir daha bu memlekete, tüm Müslümanlara felaketler, depremler yaşatmasın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.